Merhaba Foreks ailesi, ben Dinamik Menkul Değerler Yatırım Danışmanlığı Biriminden Erkan Kabapelit. Sizlere bu haftayı ben özetlemeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta Merkez Bankamızın 200 baz puanlık bir artışıyla politika faizimiz %19'a yükselmişti. Piyasalarda olumlu bir hareketti. Biz bu olumlu hareketin piyasalara bir hafta, bir buçuk hafta içerisinde yansımaya başlayacağını düşünüyorduk. Ancak bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Merkez Bankası Başkanlığı'nda bir görev değişikliği meydana geldi. Bunun piyasalara tepkisi biraz sert oldu. Tabii ki bu kadar sert bir hareketi beklemiyorduk. Burada özellikle kurumsal yatırımcıların ve bireysel yatırımcıların birbirini etkilemesiyle bir satış baskısı altında kaldık, bir ayıpiyasası altında kaldık. Tabii ki ben bu panik satışının olmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Bu kadar sert olmaması gerektiğini düşünenlerden biriyim. Dolar kurunda 7.50 bandına sıkışmıştık. Düşmesini öngörüyorduk. Ancak şu an dolarda 7.79 seviyelerini takip ediyoruz. 8 seviyelerine kadar çıkmıştı. Piyasamızla ilgili öncelikle şunu söyleyebiliriz. 1200 şu an an itibariyle, bugün itibariyle tekrardan bir eksi %7 aşağıda 1282 seviyesinde. Tabii ki biz kurum olarak 1245 seviyesini ana destek noktası olarak önemsiyoruz. Umarız buralara kadar sarkmaz. Buralardan tepki alımlarıyla yani yönünü tekrardan yukarı çevirir diye düşünüyoruz ki trend olarak zaten yukarı yönlü bir izlenimi vardı. Bunun dışında TCMB'nin faiz arttırımıyla beraber %19'a çekmesiyle beraber riskli, yani risk algısından uzaklaşmak isteyen yatırımcıların başvurduğu 10 yıllık tahvil faizimizde %18.96'lık, 5 yıllık tahvil faizimizde %19.76'lık seviyeler görüldü. CDS priminde 150 baz puanlık bir artış geldi. Yani şu an an itibariyle 438 seviyesinde. Tabii ki olumlu veri açıklayamıyoruz ancak yani umarız seviye tekrardan aşağılara döner. 438 seviyesi bizim için riskli bir durum. Burada yabancı yatırımcıların yatırımlarını kestiğini, yani yurt dışı kaynaklı yatırımlarını kestiğini, en azından beklemeye geçtiğini görüyoruz. Yurt içindeki piyasada, yani yurt içi piyasadaki yatırımcıların, bireysel yatırımcıların tekrardan piyasaya bir hareket kazandırmasını umarız.
VİOP tarafında BIST 100'e paralel 1318 seviyesini takip ediyoruz. Orada da şu an itibariyle eksi 7.44'lük bir düşüş var. Yani BIST 100 ile beraber yani taban olduğunu gördük. Dün özellikle BIST 100'ün neredeyse tüm kağıtlarında taban fiyat görmemizle beraber VİOP'ta da hem dün hem de kapanış gece seansında taban fiyatlar gördük. Umarım tepki alımları gelir diye düşünüyoruz. Yani bu seviyeleri hak etmediğini önemsiyoruz. Bununla beraber Moody's'den ve JP Morgan'dan açıklamalar gelmişti. Özellikle Moody's'in kurumsal tcmb görev değişikliğinde kurumsal zayıflamaya ilişkin görüşümüzü doğruluyor diye bir açıklama geldi. JP Morgan'dan Merkez Bankası'ndan daha fazla gösterge beklediğini, yani yol göstergesi beklediğini açıklaması gelmişti. Bunun dışında ons altından bahsedebiliriz. Küresel risk iştahı azalıyor biliyorsunuz. Özellikle ABD 10 yıllık tahvili 1.66 seviyelerinde birazcık sıkıştı. Bununla beraber ons altında yükselmeler görüyoruz. Yani şu an itibariyle 1738 dolar seviyesinde. Bizim direnç seviyemiz 1736 idi. Şu an direnç seviyemizi 1745 olarak revize ediyoruz. Bu seviyeyi önemsiyoruz. Dolar TL paritesinde 7.79 seviyesindeyiz. An itibariyle direnç olarak daha önce gördüğü seviye 8.05'i önemsiyoruz. Aşağı tarafta destek noktası olarak 7.62'yi takip edeceğiz. Günlük bazda 7.62'nin altında kapandığı sürece satış baskısının artacağını, ancak bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece yönün yukarı olduğunu takip edebiliriz. Bu haftalık benden bu kadar. Yeni başkanın piyasaya umarım yeni bir soluk getirmesini dileriz. Bol kazançlı bir hafta dilerim.